Daha iyi düşündük ve daha iyi çalışmamıza yaradı bu. Ve çok iyi düşünmemize, beynimizin gelişmesine, hayal gücümüzün gelişmesine ve son olarak şunu diyeceğim. Proje aslında kitap okumakla ilgili olması çok iyi. Çünkü kitap okumak çok güzel bir şey ve bunu ben çok seviyorum.
Projeyle yeni karakterler yaparım, yeni öğrenirim.
Kitap okumak. Kitap okursam hayal gücüm güçlenir.
Kitap okursam beynim güçleniyor.
Ahmet Semih, kitap bize ne kazandırır?
Yeni dünyalar kazanmamıza, yeni bilgiler öğreniriz. Bilmediğimiz şeyleri keşfederiz. Şeyimde şunu yaptım. Ağrıdı diye bir daha bilmiyordum. Okudum, öğrendim.
Peki öğretmenimizin kitap projesi bize ne kazandırdı?
Arkadaşlarımla kitap değiştirdik. Böylece yeni yeni kitaplar okumuş oldum.
Kitap okumak çok güzeldir. Kitap okumak zihnimizi değiştirir. Kitap dünyayı çok güzeldir. Kitap hazinedir. Kitap hayattır kitap.
Kitap okumak kelime haznemi ve hayal gücümü geliştirdi. Genel kültürümü bir kez daha arttırdı. Bu proje sayesinde düzenli olarak kitap okuma alışkanlığı kazandım ve bir kez daha kitap okumanın hayatımızdaki önemini anladım.
Kitap okumak benim boş zamanlarımı iyi geçirmeme yaradı. Kelime haznemi geliştirdi.
Yaptığımız kitap projesi sanki ben gerçek uzaydaymış gibi hissettirdi ve kelime ve dil gelişimime faydası oldu ve bana cesaret ve sevinç verdi.
Ben annemin kitap okumasını bana çok seviyorum. Ve tekrar tekrar benim okumamı çok seviyorum. Benim kitaplarım bana hayal gücü kazandırıyor. Mesela bir deniz macerası. Deniz altına gidiyorum gibi hayal ediyorum. Sonra annem bana hep yeni kitaplar alıyor. O kitaplar çok güzel kitaplar oluyor. Öğretmenim sayesinde o yaptığımız projeler sayesinde ben o projeleri uyguluyorum. Her akşam kitap okuyorum.
Kitap okursak hayal dünyamız gelişir. Proje bana kitap okumayı çok sevdirdi.
Kitap okursak bilgilerimizi geliştiririz.
Kitap okursam eğer kelime dağarcığım gelişir ve kendimi daha iyi ifade ederim.
Kitap okursam hayal gücüm gelişir.
Kitap okumak bana önemli bilgiler verdi, hayal dünyamı geliştirdi. Bu projeyle birçok etkinlik yaptık. Çok kitap okuduk, eğlendik kitap okurken.
Bu proje sayesinde ben bir sürü kitap okudum. Hatta resimler çizdim. 2-3 tane resim çizdim. Yepyeni kelimeler öğrendim. Bu proje çok güzelmiş. Bu projeyi ben çok beğendim.
Kitap okumak bizim hayal gücümüzü geliştirir. Ben kitap okumayı çok seviyorum. Zihnimi çok genişletiyor.